Pembe Hanım bu tarafa bakın.
Bu tarafa mı bakacağım şimdi?
Lütfen efendim.
Beter beter yanıma
Efendim?
Pembe Hanım, bu tarafa bakın.
gel anam.
Tamam.
Çek, çek şöyle şöyle çek.
Şöyle yanak yana, yan yana duralım pembeciğim.
Hemen sırnaşma haddini bil. Gazeteye basacaklar, toparlan azıcık.
Tamam.
Pembe Hanım, Emir Abdullah için Mihriban Sultan Kasrı'nda konser vereceksiniz.
Hı.
Heyecanlı mısınız?
Hı, biz. Hı. Anam, biz niye heyecanlı olalım? O bizi dinleyeceği için heyecanlı olsun.
Çok doğru söyledin be. Yaşa be pembe be.
Hı.
Bu orkestra alemin en kral roman orkestrasıdır kardeşim.
Hı, bravo.
Ferhat bu memleketin en şugar sesidir. Tabii.
Sağ ol Şahane.
Abim.
Sultan da en şahane dansözdür bak.
Hop hop hop. Beni unutmayın lütfen. Konuşsana.
Fatoş'un bir tanedir.
Ay, kucak. Öyle ama.
Gel kızım. Ayrıyeten ben şu aşağıdaki sokak var ya, orada çiçek satarım.
Ya, reklam yapacak.
Bütün izleyicilerimi anam bekliyorum. Çiçekçi Pembe anam diye sorsunlar. Ben oradayım, bekliyorum. Anam gösterirler.
Pardon, iyi günler.
Hoş geldin Salih, hayırdır?
Hoş bulduk. Komiserim Selim'i karakola kadar çağırıyor.
Beni mi?
Yine bir alt mı yedin?
Yok abla.
Ha?
Vallahi bir şey yapmadım.
Geri dur, geri dur, geri dur. Anam geliyoruz. Şu, şu röportajı bitireyim. Ayıptır övünmesi. Televizyonlara çıkacağız anam. Gazetelere basılacağız. Çekiyor musun? Hangi kamera çekiyor? Sen oradaki çekiyor ha. Şimdi geleceğiz.
Komiserim.
Hayrola komiserim, niye çağırdınız Selim'i?
Ben çağırmadım canım. Birliği çağırıyor Selim'i.
Aa, ne birliği komiserim, hayırdır?
Avrupa Birliği mi çağırıyor?
Hı.
Anam Gençler Birliği.
Hayır, hayır.
Aa.
Psiko.
Askeri birlik canım.
Askeri birlik mi dedin?
Evet. Üzerinize afiyet. Selim azıcık asker kaçaymış da.
Ne?
Aa, nasıl olur komiserim? Bir yanlışlık var canım bunda.
Selim doksan dokuzda yaptı askerliğini, bedelli olaraktan gitti. Anam askerlik yaptı değil mi Selim?
Ha, yaptı.
Ha de Selim.
Ee, yani şey... E, e, Yani.
Ne? Ne? Yapmadım sen anandan kalan bilezikleri bozdurup seni ben askere göndermedim miydi?
Tabii canım, bir ay bedelli askerlik yaptı.
He?
Ben şahidim komiserim.
Yaptı ha.
Tabii canım ha.
Bir de kendisine soralım isterseniz ha.
Ee, şey abla.
Ne abla?
Ben o parayla Bodrum'a gittim.
Ha işte ana. Bodrum'da anam orada yapmış askerliğini çocuk. Duydunuz işte.
Öyle mi Selim?
Şey...
Ne?
Komiserim ben Bodrum'a askerlik için gitmedim.
Niye gittin sen Bodrum'a?
Abla vallahi askere gidecektim ama otogarda yanlış otobüse binmişim. Vallahi diğerine yanlışlıkla Bodrum'a gittim. Plajdaki karıları görünce de bütün parayı Bodrum'da karılarla yiyip döndüm.
Ne dedin sen? Sen? Dur.
Kızına sakin ol.
Sen şimdi ah, fena alıyorum. Bütün paraları gittiğinde Bodrum'da karılarla mı yedin?
Hem de başka karılarla mı yedin?
Ben seni ulan. Ha? Allah seni
Hayırsız.
Yapmayın be.
kahretsin. Boyun posun devrilsin be.
Ya tamam sakin ol tamam.
Aa, tamam. Yapmış bir hata.
Komiserim. Ben artık evli barklı bir adamım. Nasıl giderim askere?
Düşünsene.
O kadar ananın babanın evladı nasıl gidiyor askere? Ha? Püh! Kurban ol sen onlara. Vatan borcu bu be. Vatan borcu.
Bir dakika, bir dakika ya, yapma bir dakika ya.
Vatan borcundan kaçılır mı? Kaçılır mı?
Ya ben kaçacağım demiyorum ki. Sonra gitsem bir yıl sonra.
Ha, bunun sonrası mı var?
Tamam tamam.
Gidip gibi o askerliği yapacaksın. Anam. Merak etme sen. Ben gidip onu kendi ellerimle askere vereceğim.
Hadi bakalım Selimciğim. Şimdiden hayırlı tezkereler diliyorum.
Yürü elini öp komiserim.
Hadi bakalım.
Kız gitti. Vallahi gitti.
Hayırlı tezkereler Selim abi.
Allah.
Yürü.
Güle güle git, güle güle gel.
Gitti anamın bilezikleri gitti. Karılarla yedi onlar. Yürü Allah'ın belası yürü. Yürü kazma.
Her akşam mutlaka mektup yaz, tamam mı Selim?
Tamam Fatoş, yazarım da kime yazacağım mektupları?
Sence kime yazman lazım Selim? Düşün bakalım biraz.
Vallahi bilmem ki. Kimseyle de çok samimi değilim ki anasını satayım.
Saçmalama Selim. Ben senin karınım, bana yazacaksın tabii.
Şaka yaparım be Fatoş. Sana yazacağım tabii. Sen benim hayatımın şu gayret abidesisin. Ne oluyor be?
Senin için seni askere uğurlarlar be.
Ay. Kızım ağlama yeter ha. Aman ağlama sen de yeter hadi.
Papa böyle müzikle askere giden de ilk defa görüyorum yani.
Kızım biz Türkler başka milletlere benzemeyiz. Bizde vatan borcu kutsaldır. Güle oynaya gideriz askere.
İnsanın vatanını bu kadar çok sevmesi ne güzel.
Çekil şuradan Pembe abla. Dur çekil şuradan koca Ya, bırak
Ay kız bırak ya. Bırak ne yapıyorsun, dur ay.
Oyna biraz be.
Hakkınızı helal edin abla.
Helal olsun. Vatan sana emanet Selim. Güle güle git, güle güle gel.
Sağ ol abla.
Hadi. En büyük asker.
Bizim, bizim asker.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker Hayda güle güle.
Asker bizim asker.
Hadi hayırlı tezkerler.
Hakikaten de yaş olarak en büyük asker bizim asker canım.
Hadi bakalım. Hoppa.
kırk yaşında asker oldu gidiyor Allah'ın küçüğü.